Merhaba, Enstitü Sosyal Dünyadan Eğitim Gündemi'ne hoş geldiniz. Bu yayında son iki haftada dünya genelinde eğitim sistemlerinde hangi gelişmelerin meydana geldiğini, yaşanan krizleri ve hangi yeni araştırmaların gündemde olduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk haberimiz İrlanda'dan. İrlanda Eğitim Bakanlığı, okullarda özel eğitim gereksinimi olan öğrenciler için kadrolu terapistlerin istihdam edileceğini açıkladı. iki bin yirmi dört yılında devlet tarafından başlatılan eğitimde terapi destek hizmetleri uygulamasına göre dil, konuşma ve davranış terapistleri özel ilgiye ihtiyacı olan öğrencilerle sınıf ortamlarında ders esnasında doğrudan iletişim halinde olacak. Konuşma bozukluğu veya öğrenme ve iletişim sorunları olan öğrencilerin ihtiyaçlarına göre müdahale programları geliştirilecek. Öğrenme güçlüklerini hedef alan bu müdahale haberinin ardından şimdi Çin'deki bilim eğitimi reformlarını inceleyeceğiz. Çin'de ilkokul ve ortaokullarda fen bilimleri eğitimi için müfredatta değişikliğe gidilecek ve öğretmen kadroları fen bilimleri mezunları ile güçlendirilecek. Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yeni yönergeye göre ilkokul ve ortaokul düzeyinde her okulda en az bir fen bilimleri öğretmeninin teknoloji, mühendislik veya matematik gibi alanlarda yüksek lisans yapmış olması şartı getiriliyor. Ayrıca her okulda en az bir müdür yardımcısının fen bilimleri alanında ders içerikleri geliştirme, öğretmen eğitimleri düzenleme ve üniversite ve araştırma merkezleri ile işbirlikleri yapma gibi görevlerden sorumlu olacağı öngörülüyor. Bakalım okullardaki bu kadro standartları öğrenmeyi nasıl etkileyecek? Şimdi ise İngiltere'deki okullarda yer alan ırkçılık vakalarındaki artışa göz atalım. İngiltere'de ilkokullarda ırkçı davranışlar nedeniyle uzaklaştırma cezaları son üç yılda yüzde iki yüz yirmi arttı. iki bin yirmide iki yüz bir uzaklaştırma vakası kaydedilirken iki bin yirmi üçte bu sayı altı yüz kırk dörde yükseldi. Eğitimciler bu artışın özellikle Brexit sonrası toplumsal kutuplaşma ve sosyal medya yoluyla yayılan ırkçı söylemlerle bağlantılı olduğunu düşünüyor. Bu haberden de gördüğümüz üzere ırkçılık eğitim ortamlarına da ciddi bir boyutta yansıyabiliyor ve hatta sistematik hale gelebiliyor. Şimdi doktora öğrencilerinin ruh sağlığına yönelik endişeleri ele alalım. Nature Biotechnology dergisine yayımlanan yeni bir araştırma, doktora öğrencilerinde psikolojik sorunların yaşıtlarına kıyasla ciddi boyutlara ulaştığını gösteriyor. Araştırmaya göre doktora öğrencilerinde ruh sağlığı sorunları geçtiğimiz beş yıl içerisinde artan bir seyir izlemeye devam etti. Araştırma, danışman hocalarla ilişkinin kötü veya zayıf olması, iş aile yaşamında dengesizlik yaşama, ağır akademik baskılar ve gelecek kaygısı gibi dinamiklerin doktora öğrencilerine depresyon ve anksiyete görülme oranını arttırdığını söylüyor.
Akademinin doktora öğrencilerinin hayatını nasıl etkilediğine değindik. Şimdi ilk ve ortaokullarda öğrenciler arasında hızla yaygınlaşan yapay zeka araçlarının kullanımına bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre ülke genelinde okul derslerinde ChatGPT kullanan on üç on yedi yaş arasındaki çocukların oranı iki bin yirmi üçe kıyasla iki katına çıkarak yüzde yirmi altıya ulaştı. Özellikle siyahi ve Hispanik öğrenciler uygulamayı daha sık kullanıyor. Eğitim kademesi olarak ise lise son sınıf öğrencileri en yoğun kullanıcılar arasında yer alıyor. Öğrencilerin büyük bir bölümü ChatGPT'yi araştırma yapmak için faydalı bulsa da eğitimciler açısından matematik problemlerini çözmek veya ödev yapmak için ChatGPT'nin kullanımına dair etik kaygılar devam ediyor. Eğitimciler yapay zekanın eğitime nasıl entegre edileceğine dair daha fazla rehberliğe ihtiyaç duyduklarını vurguluyor. Bugünlük bizden bu kadar. Dünyadan eğitim haberlerinin en dikkat çekici noktalarını sizlerle paylaştık. Eğitimin farklı boyutlarını ele aldığımız bu yayında öğrenme güçlüklerini hedef alan müdahale programlarından ortaokul ve liselerde yapay zeka kullanımına, ırkçılığın eğitim ortamlarındaki yansımalarından akademinin doktora öğrencileri üzerindeki olumsuz etkilerine kadar pek çok konuya değindik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Görüş ve önerilerinizi bizimle sosyal medya hesaplarımızdan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.